Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, malum dolar kuru son bir ayda aldı başını gidiyor. 2021 yılının son çeyreğinde güzel kampanya ürünleri sizlere önermeye devam ediyorum. Yılın son çeyreği Ekim ayında başladı ve Ekim ayında dolar 8 lira 80 kuruş civarındaydı. Ve bu piyasadaki hala satılmakta olan ürünler yurt dışından 8 lira 80 kuruş civarında geldiği için fiyatlar hala artmadı diyebiliriz. Gerçek artış fiyatlarını yeni yılın ilk çeyreğinde görmeye başlayacağız. Çünkü firmalar yurt dışından ürün siparişi geçerken yılı 4'e bölüp ona göre alım yapıyorlar. Biz de şu an için bu piyasada almaya değer incehesap sitesinde 5299 TL satılan Nova Apu hazır sistemini sizler için inceleyip oyunlardaki ortalama FPS değerlerine birlikte bakacağız. Eğer ortalama 5K bütçelerde sistem alacaksanız bence bu sistem en mantıklı sistem olarak öne çıkıyor. İleride 5600G işlemcinin içerisindeki dahili RX Vega 7 grafik APU'sunun yetersiz kaldığı durumlarda güzel bütçenize göre bir kart alarak yola devam edeceksiniz. Sistemi satın alan arkadaşlar bu sistem ile başta e-spor oyunları olmak üzere birçok oyunu 1080p çözünürlükte yüksek ayarlarda akıcı şekilde oynayacaktır. Ağır güçlü ekran kartı gereksinim isteyen oyunlarda ise 1080p çözünürlükte yine akıcı şekilde ayarları kısarak oynayacaktır. Şimdi isterseniz arkadaşlar sistemde hangi bileşenler kullanılmış incelemeye geçelim. İlk parça işlemci olarak bu sistemde AMD Ryzen 5 5600G gibi tek çekirdek performansı güçlü güncel bir işlemci kullanılmıştır. Bu işlemci 6 gerçek 12 zek yapısı sayesinde hem yayın hem de oyun performansı bakımından bu fiyata güzel başarılı bir işlemci diyebilirim. Ayrıca 3.9 temel frekansından turbo ile 4.4 GHz'den çıkabilmektedir. 16 MB L3 Smart Cache belleğe sahip ve 7 nanometre üretim teknolojisi üretilmektedir. İleride RTX 3060 Ti dahil olmak üzere 6 birçok kartı darboğaz olmadan besleyecek düzeyde güçlü bir işlemci diyebilirim. Sistemde kullanılan anakart olarak ise MSI markasının B450M A Pro Max anakartı tercih edilmiştir. Böylesine giriş orta segment makinelerde görmeye çok alışkın olduğumuz anakartlardan birisi diyebilirim. M.2 SSD yuvası ve dual kanalda max 32 GB RAM desteği sunması bu sistemi satın alacak arkadaşlar için güzel yatırımlık bir anakart gibi duruyor. RAM olarak ise arkadaşlar XPG firmasının pasif alüminyum soğutmalı SL16 gecikme değerine sahip 3200 MHz hızında 8x2 toplamda 16 GB RAM'leri kullanılmıştır. Bu RAM'ler hem yayın hem program hem de oyun işlerinde işimizi fazla görecektir. Herhangi bir RAM sınırlamasına takılmayacağız. Depolama olarak ise arkadaşlar Team markasının CX1 model 520 MB okuma, 430 MB yazma değerlerini bize sunan SATA 2.5 inç SSD kullanılmıştır. Bütçesi biraz daha fazla olanlar ise seçeneklerden M.2 SSD seçebilirler. Son olarak sistemde kullanılan kasa ve güç kaynağına gelecek olursak burada Hyper markasının Zoe model 3x12 cm Rainbow Fan'la birlikte gelen Gaming ATX yapıda olan 500 Watt dahili Power Supply ile birlikte gelen kasası kullanılmıştır. Bu kasa ve güç kaynağı işimizi görecektir. Zaten bütçemiz 5K civarı olduğu için diğer seçeneklerde kayda değer bir şey göremiyorum. Ayrıca kasanın ön tarafı mesh yapıda olduğu için hava sirkülasyonu bakımından sorunsuz güzel bir soğutma sağlayacaktır sisteme. Şimdi sistem bileşenini incelediğimize göre bu sistemin günümüzün popüler oyunlarında verdiği ortalama FPS değerlerine gelin birlikte bakalım.
Evet arkadaşlar, sistem ve sistemi oluşturan bileşenler ve oyunlardaki ortalama FPS değerleri bu şekildeydi. Bu gibi fiyat performans sistem toplama videolarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey oldu mu videonun altına yorum yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About humanity. It's all about humanity.